Umut Kervanı Vakfı hayır faaliyetlerini ara vermeden devam ediyor. Şimdi de dört çocuklu Durmaz ailesine yardım eli uzattılar. Diyarbakır'daki aileyi ziyaret eden Umut Kervanı yetkilileri kullanılamaz durumda olan ailenin kullanılamaz durumda olan evlerini hayırseverlerin desteğiyle onararak ihtiyaçları giderdi.
Umut Kervanı mazlumlara umut olmaya devam ediyor. Diyarbakır Umut Kervanı Merkez Bağlar ilçesinde Durmaz ailesinin yaşadığı evin kullanılamayacak durumda olması dolayısıyla yardım çalışması başlattı. Ailenin barınma ihtiyacının sağlanabilmesi için hayırseverlerden destek alan Diyarbakır Umut Kervanı söz konusu evin tüm tadilat işlerini yaparak mobilyalarının tümünü yeniledi. Diyarbakır Umut Kervanı Başkan Yardımcısı Abdurrahim Karadeniz yapılan yardım çalışması hakkında konuştu.
Bizim bu e, mağdur ailemiz bize zaten müracaat etmişti. Biz geldik evine baktık. Yani evi oturacak bir durumda değildi. Kapıları e, hepsi yıkık döküktü. Evin boyası yoktu. Ondan sonra halı yoktu. Oturma grubudur. Velhasıl hiçbir şeysi yoktu. Yani perişan bir haldeydi. Zaten dört çocuğuyla tek başına yaşıyor. Koca zaten yok. E, biz de bu konuda e, hayırseverlerle bu e, mağdur ailemizin şeyini bir paylaştık. Allah razı olsun. Onlar da yardımcı oldu. E işte kimisi oturma grubu verdi, kimisi halı verdi, kimisi televizyon, kimisi televizyon masası, kapıları yaptık, bu boyasıdır, perdeleriydi. Allah çok şükür evi e, oturacak bir hale getirdik.
Yapılacak yardımlar nispetinde ihtiyaç sahibi ailelere yönelik çalışmalarını devam ettireceklerini kaydeden Karadeniz, hayırseverlere yardım çağrısında bulundu.
Yüzlerce aile bu şekilde mağdur yardım bekliyorlar. Bizim de bu konuda pek e, yani yetiştirebilecek gücümüz de yoktur. Biz de bu konuda hayırseverlere bağlıyız. Yani hayırseverler inşallah e, getirdikçe ya da bunları görüp de bugün bunun gibi aileleri görüp de yardım ettikçe inşallah biz de yardımlarını götüreceğiz. İnşallah gördüğünüz gibi evleri inşallah tertemiz etmişiz. Yani oturacak bir hale getirmişiz. Yani bazı çocuklarına bazı aldık. Dolap idi, elbise dolabı idi. Velhasılı Allah'a şükürler olsun ki evi e, oturacak bir hale getirdik.
Tamam, bırak şimdi. İnternet tam yanaştır.